Herkese merhabalar. Benim güzel takipçilerim, kanalımın yeni gelen değerli misafirleri, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sardunya videosuyla geldim. Bugünkü videomuzda budamış olduğum sardunyaların son hallerini paylaşacağım. Son gelişmelerini göstereceğim. Bu sardunyaların budamasını birlikte yapmıştık 10 gün önce. Bakar mısınız? Her tarafından o kadar güzel sürgünler, yeni filizler çıkmaya başladı. Bu sardunyamı diğer sardunyalardan bir hafta önce budamıştım. Her tarafından yoğun filizler, sağlıklı yapraklar. Bakın bu şekilde göstereyim kestiğim yeri. Nasıl bir budama yapıyorum. Bu taraftan da göstereyim arkadaşlar net olarak. Bakın gördüğünüz gibi nasıl bir budama yapıyorum. Bu budamanı da sizlerle paylaşıyorum. Doğru bir şekilde budadığınızda çiçeklerinizin ilkbaharda yoğun çiçek açacak ve yoğun filizleri oluşacak. Budamada en çok dikkat edeceğiniz, bakın topraktan gövdeye kadar 5 santim olmalı. En büyüklükte 7 santim olmalı. Bu şekilde budama yaptığınızda toprağın üzerinden, diplerinden filizler vermeye başlıyor. Bu da büyüdükçe saksının içerisine doldurmuş oluyor ve yoğun çiçek açmış oluyor sizlere. Budamasını bu şekilde yaptığımızda sardunyalarımızı dinlemeye almış oluyoruz. Sardunyalar sürekli çiçek açması gerekmiyor. Sardunyalar biraz dinlenmesi gerekiyor. Biraz filizleri için, kökleri için de çalışması gerekiyor. Bakın bunu da aynı günde budamıştım. Diğerleriyle birlikte ne kadar güzel canlandılar, büyüdüler. Üzerine toprak da döktüğümüzde saksının ilkbaharda yeni çıkan filizlerden de kök çıkardığında çok güzel gelişecek. Bugün de sizlere bakın ne ile geldim. Bugün çiçekler için çok faydalı bir kür tarifi vereceğim. Daha önceden de paylaştığım bir kürlerdi. Zerdeçal arkadaşlar, hepimizin evimizde bulunan bir şey. Zerdeçalın içerisinde olan vitaminleri saysak sayı bitmez. Zaten hepimiz de biliyoruz, insan sağlığına ne kadar fayda sağlıyorsa da bitkilere bir o kadar faydası var. Bunu emin olarak sizlere söylüyorum. Antioksidan özelliği yüksek miktarda var. Bu da bizim çiçeklerimizin toprakta olan hastalıkların hepsini aradan kaldırmış oluyor. Mantar hastalıklarından uzak tutmuş oluyor. Toprak içerisinde olan mikroplardan çiçeklerimizin köklerini uzak tutmuş oluyor. Biz bunu nasıl vereceğiz? Zerdeçalı biz suyla karıştırarak da verebiliyoruz. Bu şekilde toprağa serpiştirerek de verebiliyoruz. Bugün ben toprağa serpiştireceğim. Bakın her tarafından azar azar veriyoruz. Çok vermemize gerek yok. Sadece kaşığın ucunda alıyoruz. Her tarafını azar azar serpiştireceğiz. Bu karışımı toprakla birbirine karıştıracağız. Daha sonra suladığımızda hepsi köklerine gitmiş oluyor. Zaten toprak nemli olduğu için köklerine gidecek. Toprakla birbirine karıştırdığımızda.
Bu kür inanılmaz fayda sağlıyor. Çiçeklerinizi budadıktan sonra yeni filizler çıkarmaya başlayanda arkadaşlar bu şekilde toprağınla beslemeye tavsiye ediyorum. Filizler çıktıktan sonra yapraklarından beslemeye tavsiye ediyorum kış aylarında. Ben bugün suyla karıştırmadım. Ne için diyorsanızsa bizim buralarda havalar iyice serinledi. O yüzden toprak nemli olduğu için sürekli su dökmek istemiyorum. Sardunyalarımızın kök çürümesine de sebep olabiliyoruz. Toprağa dökerek toprakla birbirine karıştırdığımızda aynı şekilde hemen kürü vermiş oluyoruz. Bu şekilde baktığımızda çiçeklerimize çok sağlıklı geliştiğini görebiliyoruz. Ben bu kürü suyla birkaç kere karıştırıp köklerinden de suladım. Yapraklarından da fıs fıs şişemize döküp püskürttüm. İnanılmaz fayda sağlıyor. İnanılmaz etkileyici bir kürdü. Budadıktan sonra fıs fısla kestiğiniz dallara püskürttüğünüzde çiçeklerinizin dal siyahlaşma hastalığı olmayacak arkadaşlar. Buna emin olarak söylüyorum. İnanın çok faydalı bir kürdü çiçekler üzerinde. Bu şekilde yapıyoruz. Güzelce toprakla birbirine karışmasını sağlıyoruz ve çiçeklerimizin coştuğunu görüyoruz. Kış aylarında sardunyalarınızı açık havada tutun arkadaşlar. Sadece dondan koruyun, kar tanelerinden koruyun. Bizim buralarda donlar çok var. O yüzden biz kapalı bir ortama alıyoruz ve kapalı balkona alıyoruz. Serin bir yerde tutmaya çalışıyoruz. Eğer sardunyalarınız serin bir yerde durduğunda bol bol çiçek açmasına yardımcı olacak. Çiçeklerinizin güzel çiçek açması için önemli kürler. 1 litre suyun içerisine 2 damla tentürlü yod katıyorsunuz. İçine bir çorba kaşığı hidrojen peroksit katıyorsunuz ve çiçeklerinizin yapraklarına püskürtebilirsiniz. Köklerinden besleyebilirsiniz. Daha sonra fosforlu besinleri tavsiye ediyorum. Fosforu külden veya patatesten bulabilirsiniz. Nişastadan bulabilirsiniz. Nişastanı toprağına da serpiştirebilirsiniz. 1 litre suyun içerisine bir çay kaşığı nişasta koyuyorsunuz. Güzelce karıştırdıktan sonra çiçeklerinizin nemli bir toprağına veriyorsunuz. Aynı şekilde ilkbaharda filizlenmiş patatesin filizlerini koparıyorsunuz. Güzelce ezip 1 litre suyun içerisine bir çorba kaşığı katıyorsunuz. Karıştırıp süzdükten sonra çiçeklerinizin nemli bir toprağına veriyorsunuz. Budamasını bu şekilde topraktan 5 santim yukarı budama yaptığınızda, bu bakımları da yaptığınızda ilkbaharda çiçekleriniz o kadar güzel açacak arkadaşlar. Budaması bu şekilde olması gerekiyor ki çiçeklerinizin yeni çıkmış filizleri daha sağlıklı, daha sağlıklı tomurcuklar oluştursun ve sağlıklı yaprakları oluştursun. Bakın gördüğünüz gibi toprağın üzerinden bile gelmeye başladı. Bu saksının üzerine ben ilkbaharda toprak döktüğümde Yeni çıkan filizlerden de kök salmaya başlayacak ve daha güzel, daha sağlıklı olacak çiçeklerimiz. Her tarafına güzel filizler çıkmaya başladı. Bakın 10 günün içerisinde canlandı. Toprak değişimi yaptım. Budamasını yaptım sizlerle birlikte. Kalan filizlerini de böyle sapladım toprağa. Bunlar da tuttu güzelce. İlerleyen zamanlarda diğer bir saksıya alacağım. Kış aylarında en çok çiçeklerinize kalsiyum, potasyum vitamini verin. Kalsiyumu da yumurta kabuğundan rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Yumurta kabuğunu biriktirin arkadaşlar. Büyük bir şişenin içerisinde bekletin. Bir haftaya kadar bekletin. Biraz kokacak, koksa da döktükten sonra kokmayacak arkadaşlar. Daha sonra çiçeklerinizin toprağına dökebilirsiniz. Yapraklarından besleyebilirsiniz. İnanın çok faydalı ve çok etkileyici bir kür oluyor. Çiçeklerin yeni çıkmış olan gövdesine, yeni filizlerine rahat bir şekilde büyümesine yardımcı oluyor. Rengi koyu yeşil oluyor. Topraktan beslenen kürlerin tarifini de verdim sizlere. Kül de dökebilirsiniz. Mangal kömürü, bir ateş yakarken kömürünü toplayın. Kömürünü de dökebilirsiniz. Eziyorsunuz güzelce ve toprağına karıştırıyorsunuz. Bir çay kaşığının ölçüsünde. Bu şekilde bakım yaptığınızda çiçekleriniz hastalıklardan, mantardan, mikroplardan uzak durmuş oluyor. Ve sizlere güzel, yoğun çiçek açmış oluyor. Bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizler için güzel bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.